Pasaj. Altay Cem Meriç'in kaleme aldığı Öğrenmeyi Öğrenmek kitabından bir pasaj. Kitap alırken nelere dikkat etmeliyiz? Elbette buna her zaman ve durumda geçerli olacak cevaplar vermek zordur. Ancak çoğunlukla geçerli olan bazı kriterlerden bahsedilebilir. Öncelikle ben burada şöyle bir ayrıma giderim. Yalnızca bir kitabı okunacak yazarlar, her kitabı okunacak yazarlar. İkincileri tespit ettiğimde mutlu olan birisiyim. İlim tahsilini bir çeşit yüce arkadaşlık ve heybemde biriken zekalar toplamı gibi görürüm. İsterim ki heybemde çok zeki ve bilgili üç yüz beş yüz kişinin bakışı olsun. Okuduğum o dehayı tamamen sindireyim. Bu sebeple önemli yazarları bulmayı tavsiye kitap bulmaktan daha fazla severim. Çoğunlukla konu odaklı kitap alımından uzak durmaya çalışırım. Çünkü bu bana YouTube'da başlığına göre video izlemek gibi gelir. Önemli olan başlığı atmaktır, içini doldurmak değil. Kitap yazmak da aynen YouTube gibi bir sektöre hizmet eder. Profesyonel icra edenleri de vardır, oysa fikir adamı ne YouTuber olur ne de yazar, o öncelikle fikir adamıdır. İyi bir mütefekkir, düşündüğünü karışık biçimde sunabilir, YouTube ya da kitap formatında iyi temsil edemeyebilir ama bana lazım olan bakış açısı ve orijinal delillerdir. Onun dağınık konuşmaları zaten derlenseydi düzenli kitaplar haline gelebilirdi. Bunu o derleyemediyse ve dağınık bıraktıysa ben zihnimde derleyebilirim. Zor olan böyle adamı, orijinal bakış açısını ve yeni delili bulmaktır. Eseri zihinde derlemek değil. Bu tür kriterlerim olduğundan genellikle kitap alırken fazla yanılmam. Zira kitap başlığından etkilenmem. Beni heyecanlandıran şey yazarlarımdan birinin kitabının baskısının yapılması, tercüme edilmesi ya da yeni birini keşfetmem olur. Gazzali'nin kayboldu sanılan bir eseri Arapçada baskıya ulaşırsa bu beni heyecanlandırır. Leibniz'in eserleri güzel tercümelerle sunulursa beni heyecanlandırır. Ya da Cemil Meriç'in Bu Ülke eserini ilk defa okuduğumda heyecanlanmıştım. Bu adam ne yazsa okunur demiştim. Ama böylesine denk gelmek her zaman kolay değildir. Çoğu zaman konu odaklı kitap almak zorunda kalırız. Özellikle tarih, sosyal bilimler gibi sahalarda bu büyük oranda geçerlidir. Bu alanlarda ikincil eserler önem taşır. Bu eserlerden sosyoloji giriş, dinler tarihi gibi genellikle sahaya dair itibar gören kitapları öğrenebilirsiniz. Bu yüzden bir sahayı çalışmadan önce herhangi bir giriş eseri okumak, literatürü bir nebze olsun anlamak için oldukça faydalı olacaktır.
Bunun dışında aynı kitabın farklı yerlerden baskısının olması gibi durumlarda yayınevi hayli önem kazanır. Zira bu işleri iyi yapan yayınevleri vardır. İyi okuyucular kimi yayınevlerini takip ederler. Benim takip ettiğim beş altı civarında yayınevi var. Bu yayınevleri ilgimi çeken konularda bilmediğim bir eser basarlarsa içini kurcalamak üzere not alırım. Zira o yayınevi bastıysa muhtemelen iyidir. Algısını bana vermişlerdir. Sonuçta kitap sınırsız bir derya ve her kitaptan haberdar olabilmek bir şahıs için söz konusu değil. İtimat ettiğin birisi bir kitap önerdiğinde kenara not etmek iyidir. Her bilgili insanın iyi kitap tavsiye edemeyeceğini de bilmek gerekir. Çok bilgili bazı tanıdıklarımdan bazı sahalarla ilgili malumat düzeyinde bilgi almak için kitap tavsiyesi istediğimde hayal kırıklığına uğradığım çok olmuştur. Çok yüksek ya da çok düşük düzeyde eserler tavsiye edebiliyorlar. Zira tavsiye sadece sahayı bilmekle ilgili değil, muhatabı da tanıyabilmekle alakalıdır. Sahayı bilen her insan muhatabını tanımak konusunda başarılı olamayabilir. Burada kişinin biliyor olmasından ziyade tavsiye edebiliyor olması esas alınmalıdır. Eh bunların hiçbirine ulaşamadın ve raftan kitap alıyorsun. İçini kurcaladığında dahi iyi ve kötü kitabı tanıyamıyorsan bunun için yapılacak bir şey yok. Zamanla öğreneceksin. Ama basit kriterler olarak fazla janjanlı, resimleri ön plana çıkarılmış, yazı puntosu büyük eserler genellikle piyasa kitaplarıdır. Kapak görselinde büyük ve rengarenk resimler olan YouTube videoları gibi genellikle boş içerikler barındırırlar. Beğenmediğim kitabı bitireyim mi? Ben genellikle bu durumda eserleri yarım bırakmam. Hiç olmazsa çok hızlı bir tarama okuması ile önemli bir yer var mı diye bakarım. Elbette bu benim mizacımdan da kaynaklanıyor olabilir. Hareket noktası nokta com.